Kıymetli kardeşlerim, bir hadis-i şerif okuyalım. Yasin Şerif ile alakalı Cündüp radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, mealen okuyalım. Her kim bir gece içerisinde Allah'ın rızasını umarak Yasin suresini okursa onun için günahları bağışlanır buyurmuş. Hepimizin günahları var. Ne yapalım? Geceleyin şu vakitlerde değil mi? Açalım, Yasin Şerif'i okuyalım kardeşlerim. Diğer bir hadisi şerifte Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her kim Cuma gecesi Yasin suresini okursa kendisi için günahları bağışlanmış olarak sabaha çıkar buyurdu kardeşlerim. Yine diğer bir hadis-i şerifte efendim, her kim her gece Yasin suresini okumaya devam eder, sonra da bu hal üzere ölürse şehit olarak ölür buyurulmuş hadis-i şerifte kardeşlerim.